Peş peşe zamlar gelmeye başladı. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Alım gücü. Şöyle etrafına bak. Az önce bağır bağır bağıran adam. Kendini yırtıyor Tayyip Tayyip diye. Adam her yeri parselledi. Her yeri. Dirhem dirhem sattı. Her tarafım Arap. Beni. Hadi be. Ya dürüst bak. Dürüstlüğü senden öğrenecek değilim. Dürüstlüğü senden öğrenecek değilim ben. Sensin vatan haini. Gelene gidene vatan haini. Gelene gidene vatan haini. Değil mi? O FETÖ'cü, bu FETÖ'cü, şu vatan haini. Herkes öyle.
Konuştuğun kelimelere bak.
Gidin alışmışsınız fakirliğe.
Nasıl vatan? Mülteci kampına döndü ülke be.
Sen siz insan gibi yaşamaya...
Mülteci kampı. Ülke mülteci kampına döndü.
Adam benim ülkemde saltanat sürüyor.
Ne gidecek abi?
Ben şuradan şuraya nelerle geldim.
Mülteci kampına döndü.
Vatan haini sizsiniz.
Hayır, hain olduğunu nereden biliyorsun?
Bu ülkeyi de batıran da sizsiniz. Bu vatandaşı bu hale getiren de sizsiniz. Bizi dirhem dirhem sattınız. Hem dirhem benim çocuğumu sattınız. Benim çocuğumun üniversitede, benim üniversitede okuyan oğlum var. Onun hayatını çaldınız. Git ekmek kuyruğuna. Git hastanede Suriyeli'nin önünde sen dur. Tamam mı? Git ekmek kuyruğuna, alışmışsınız siz. Rahatlık ne demek bilmiyorsunuz. Rahatlığı sadece ekmek kuyruklarında görüyorsunuz. Değil mi? Hadi, hadi iki kuruş bal sürdü ağzınıza. Ondan sonra diyorsunuz ki vatan haini. Ulan vatan haini kim biliyor musunuz? Bu ülkenin içinde darbe yapan insanlardır vatan haini. Vatan haini budur. Darbeyi kimin yaptığını da çok iyi biliyorsunuz. Konuşmayın öyle vır vır vır. Önüne gelene FETÖ'cü, önüne gelene terörist. Yeter ulan. Yeter. Bizi bizden ettiniz. Kimse konuşamıyor. Konuşun ya. Ağzınız var, diliniz var, şeyiniz var. Ulan ben 1 liraya patates alıyorum. 30 liraya 4 tane patates geliyor. Ben çocuğuma evet kızartıyorum. Ama kızartamayanlar da var. Neyin hesabını yapıyorsunuz be? O geliyor vatan haini. Siz bunun yaptıklarını dirhem dirhem sattınız. Dirhem dirhem sattınız. Zaten baştaki kanser torbayla geziyor arkada. Allah onun ölmesine izin vermiyor. Vermesin de. Çeksin.